Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'ın hikmetini kainat kitabından okumaya devam ediyoruz. Beşinci nokta iki meseledir. Birinci mesele Sani Zülcelal ismi Hakim'in muktezasıyla her şeyde en hafif sureti, en kısa yolu, en kolay tarzı, en faydalı şekli ehemmiyetle takip ettiği gösteriyor ki israf, abesiyet, faydasızlık fıtratta yoktur. Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu hiçbir şeyde israf, faydasızlık, abesiyet yoktur. İsraf ise Sani Hakim'in zıttı olduğu gibi, israf ise ismi Hakim'in zıttı olduğu gibi iktisat onun lazımıdır ve düsturu esasıdır. Yani Cenab-ı Hak her şeyi iktisat kuralları çerçevesinde yapıyor. Hiçbir şeyi israf etmiyor. Ey iktisatsız israflı insan! Bütün kainatın en esaslı düsturu olan iktisadı yapmadığında ne kadar hilaf-ı hakikat hareket ettiğini bil. Evet, insan iktisada uymamakla ne kadar hakikat dışı, hakikate aykırı hareket ediyor anlaması lazım. Külü veşrabu ve la tusrifu. Yani Yüce Allah buyuruyor ki yiyin için ama israf etmeyin. Ayeti ne kadar esaslı, geniş bir düsturu ders verdiğini anla. İkinci mesele, İsmi Hakem ve Hakim bedahet derecesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine delalet ve istilzam ediyor denilebilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletini, peygamberliğini İsmi Hakim iktiza ediyor. Evet, madem gayet, gayet manidar bir kitap, onu ders verecek bir muallim ister. Yani bir kitap ve bir mektup düşünün. Eğer muallimi olmazsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Madem gayet manidar bir kitap, onu ders verecek bir muallim ister ve gayet güzel bir cemal kendini gösterecek ve görecek bir ayine iktiza eder. Ve gayet kemalde bir sanat, teşhirci bir dellal ister. Elbette her bir harfinde yüzer manalar, hikmetler bulunan bu kitab-ı kebiri kainatın muhatabı olan nevi insan içinde elbette bir rehberi ekmel, bir muallimi ekber bulunacak. Ta ki o kitapta bulunan O kitapta bulunan kutsi ve hakiki hikmetleri ders verecek, belki kainattaki hikmetlerin vücudunu bildirecek, belki kainatın hilkatindeki makasıd-ı Rabbaniye'nin zuhuruna, yani Cenab-ı Hakk'ın kainatı yaratmasındaki amacı ortaya çıkaracak, onu insanlara anlatacak, belki husulüne vesile olacak ve umum kainatta Halik tarafından gayet ehemmiyetle izharını irade ettiği kemali sanatını, cemali esmasını bildirecek, aynadarlık edecek ve o Halik bütün mevcudatla kendini sevdirmek ve zişur mahluklarından mukabele istediğinden o zişurların namına birisi o geniş tezahürat-ı rububiyete karşı geniş bir ubudiyet ile mukabele edip ber ve bahri cezbeye getirecek. Semavat ve arzı çınlatacak bir velveleyi teşhir ve takdis ile o zişurların nazarını o sanatların saniyene çevirecek ve kutsi dersler ve talimatlarla bütün ehli aklın kulaklarını kendine çevirecek bir Kur'an-ı Azimüşşan'la o sani hakemi, hakimin makasıd-ı ilahiyesini en güzel bir surette gösterecek ve bütün hikmetlerinin tezahürlerine ve tezahürat-ı cemaliye ve celaliyesine karşı en ekmel bir mukabele edecek bir zat, güneşin vücudu gibi bu kainata lazımdır ve zaruridir. Ve öyle eden ve en ekmel bir surette o vazifeleri yapan bir müşahede Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dır. Öyleyse güneş ziyayı, ziya gündüzü istilzam ettiği derecede kainattaki hikmetler Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam istilzam eder. Evet, nasıl ki ismi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamı ile azami derecede Risalet-i Ahmediye'yi iktiza ediyor, öyle de Esma-i Hüsna'dan Allah, Rahman, Rahim, Vedud, Mün'im, Kerim, Cemil, Rab gibi çok isimlerin her biri kainatta görünen bir cilve-i azamla azami derecede ve mertebe-i kat'iyette Risalet-i Ahmediye aleyhisselam istilzam ederler. Yani Cenab-ı Hakk'ın Allah, Rahman, Rahim, Vedud, Mün'im, Kerim, Cemil ve Rab gibi isimleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini, risaletini insanlara elçi olarak gönderilmesini gerektirir. Mesela İsmi Rahman'ın cilvesi olan rahmeti vasi'a, o rahmetellil aleminle tezahür eder. Yani Cenab-ı Hakk'ın rahmetini hem dünyada hem ahirette celbetmek nasıl olacak? İşte o peygamberin getirmiş olduğu prensipler, düsturlar ve emir ve yasaklar çerçevesinde insan hareket ederse ancak Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbeder. Onun için Rahman ismi risaleti gerektirir.
Ve ismi Vedud'un cilvesi olan tahabbübü ilahi. Vedud ismi mahlukatına kendini sevdirmeyi ve mahlukatın da kendisini sevmesini iktiza ediyor. E bu vazife nasıl yapılacak? E Peygamber aleyhissalatü vesselamın risaletiyle olacaktır. Bu tahabbübü ilahi ve taarruf-u Rabbani, Cenab-ı Hakk'ı tanımak ve tanıtmak ve sevmek o Habibi Rabbil Alemin'in ile netice verir, mukabele görür. Ve ismi Cemil'in bir cilvesi olan bütün cemaller, güzellikler, yani cemali zat, cemali esma, cemali sanat, cemali masnuat dahi o ayni Ahmediye'de görünür, gösterilir. Ve haşmet-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyetin cilveleri dahi o dellal-ı saltanat-ı rububiyet olan Zat-ı Ahmediye'nin risaletiyle bilinir. Görünür, anlaşılır, tasdik edilir ve hakeza. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dellal-ı saltanat-ı rububiyet, saltanat-ı uluhiyetin ve saltanat-ı rububiyetin gereklerini ise onları en güzel şekilde ders veren, kendisi uygulayarak gösteren Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu misaller gibi ekser Esma-i Hüsna'nın her biri Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam birer parlak bürhandır. Elhasıl madem kainat mevcuttur ve inkar edilmiyor, elbette kainatın renkleri, zinetleri, ışıkları, ziyaları, sıfatları, hayatları, rabıtaları hükmünde olan hikmet, inayet, rahmet, cemal, nizam, mizan, zinet gibi meşhud hakikatler ki biz bu hakikatleri bizatihi yaşayarak görüyoruz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın inayeti var, rahmet var, cemal var, nizam var, mizan var ve zinet ve güzellikler var. Bu gibi görünen hakikatler hiçbir cihetle inkar edilmez. Madem bu sıfatların fiillerinin inkarı mümkün değildir, elbette o sıfatların mevsufu, o sıfatların sahibi ve o fiillerin faili ve o ziyaların güneşi olan Zat-ı Vacibül Vücud, Hakim, Kerim, Rahim, Cemil, Hakem, Adil dahi hiçbir cihetle inkar edilmez ve inkarı kabil olmaz. Ve elbette o sıfatların ve o fiillerin medarı zuhurları, belki medarı kemalleri, belki medarı tahakkukları olan rehberi ekber, muallimi ekmel ve dellalı azam ve tılsım-ı kainatın keşşafı ve ayne-i samedani ve Habibi Rahmani olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaleti hiçbir cihette inkar edilmez. Alem-i hakikatin ve haka, hakikati kainatın ziyaları gibi bunun risaleti dahi kainatın en parlak bir ziyasıdır. Aleyhi ve ala alihi ve sahbihi es-salatu vesselamu bi'adeti aşirati eyyam ve zerratil enam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.